Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Şimdi inşallah Avamil-i Birgivi dersimizden kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? İsmini, raf haberini nasbedenleri görmüştük. Ödev vermiştik. 4 tane. Bu 4 tane ödevin irabını yapıp ondan sonra bir sonraki konuya geçecektik. Arkadaşlar eğer yapmışsanız siz de görmüşsünüzdür. Şu yani ilk etapta bulunan şu belirtilen ifadelerin irabı her zaman nedir? İsimdir. İsmi ma ve la'dır. Merfu'un merfudur. Neyle merfudur? Bit-dammeti. Bit-dammeti, damme ile merfudur. Bunlar ise nedir? Haberu haberdir. Haberuhuma o ikisinin haberidir. Mansubun mansuptur. Neyle? Bil fethati, fetha ile. Her birinin irabı aynı arkadaşlar. Başka bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bu şekilde hepsini ayrı ayrı yapmışsanız doğru yapmışsınız. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Peki. En-nev'ur rabi'u, dördüncüsü nedir arkadaşlar? Hurufun tensibul fi'lel mudari'a. Fiil-i muzari'yi nasb eden harflerdir. Şimdi bu zamana kadar hep isim üzerinde bazı bir takım işler yapıyorduk. Bundan sonra fiil-i muzari'den yana amel işleyeceğiz. Ve hiye erbaatun, bu da dört tanedir. Bu da dört tanedir. El evvelu en. Birincisi endir arkadaşlar. Peki en ne demek? Mek mak demek. Mek mak. Mesela en tedribe dediğin zaman vurman olur. Senin vurman. Dolayısıyla şimdi ona göre irabı örneğe bakalım. Uhibbu severim. Neyi? En uti'allâhe Teala. Allah Teala itaat etmeyi severim. Şimdi burada konumuzla alakalı olarak bilmemiz gereken nedir arkadaşlar? En burada ne yapmıştır? Uti'ayı mansup hale getirmiştir. Yani uti'anın irabını yapacak olursak fi'lun mudari'un, fiil muzaridir.
Mansubun mansuptur. Neyle? Bil fethati, fetha ile mansuptur arkadaşlar. Fetha ile mansuptur. Dolayısıyla durum bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bunun yanında bir örnek de biz verelim. E'cebeni, benim hoşuma gitti. En tadribe, senin vurman. Senin vurman benim hoşuma gitti. Şimdi burada mekmak anlamına gelen en tedribeyi ne yapmış arkadaşlar? Nasb yapmış. Bu kadar. Buradaki amilimiz nedir? Endir. Tedribe nedir? Mamuldür. İrab ise nedir? Fethadır. Yani normalde kitabı biz amil, mamul, irab diye ayırmıştık ya. Etkileyen, etkilenen, etkileşim diye. Buradaki amilimiz, etkileyenimiz en, etkilenenimiz tedribe, etkileşimin görüntüsü ise fetha olarak ortaya çıkmış. Dolayısıyla birincisi neymiş arkadaşlar? En. Ve thani, ikincisi len. Lendir. Len ne demektir? Asla nokta nokta mayacak, meyecek. Siz buraya ne koyarsanız, len yen surayı koyarsanız asla yardım etmeyecek. Ya da len yadribe derseniz asla vurmayacak. Bu manaya geliyor yani. Başka bir şey yok. Bu manaya geliyor. Len yagfirallahu Teala lil kafirine. Len yagfire asla gufran etmeyecek, bağışlamayacak. Kim? Allahu, Allah bağışlamayacak Teala. Kimi? Lil kafirine, kafirleri asla affetmeyecek, bağışlamayacak. Peki şimdi bizim konumuzla alakalı olan burası. Ne diyoruz burada? Amil lendir, mamul yagfiradır. İrab ise ortaya çıkan alamet fethadır. Yagfiranın irabını yapacaksak yine aynı durum söz konusu. Fi'lun mudari'un mansubun bil fethati zahira ya da bil fethati diyebilirsiniz. Arkadaşlar şunu mutlaka ezberleyin. Şu ifadeyi mutlaka ezberleyin. Her yerde karşınıza illaki çıkacak bu ifadeler. Fi'lun mudari'un, fiil muzaridir. Mansubun mansuptur. Bil fethati zahira ya da bil fetha, fetha ile mansuptur. Bitti. Başka da bir durum yok.
Len yansura da aynıdır. Len yadribe de aynıdır. Her ne muzari fiil geliyorsa harekeyle iraplanan bunu mutlaka söyleyeceksiniz. Peki geldik k'ye. Demek ki ikinci bizim şeyimiz neymiş? Lenmiş. En, len. Şimdi k'ye geldik. K ne demektir arkadaşlar? İçin demektir normalde. Nahvu ne gibi? Uhibbu severim. Tulel umri. Ömrün uzun olmasını severim. Key uhassilel ilme. İlim tahsil etmek için. Bakın mek için manasına geliyor. Mesela key yansura dersen yardım etmek için. Key yadribe dersen vurmak için. Key uhassile bizzat elde etmek için. Neyi? El ilme, ilmi elde etmek için. İlim elde etmek için toparlarsak hemen şöyle kelime kelime gidelim. İlim elde etmek için ömrün uzununu severim. Bakın sondan başa doğru tercüme ediyoruz Türkçe'ye göre. İlim elde etmek için ömrün uzun olmasını severim. Şimdi burada bizim amilimiz ne? Şuradaki etkileşim bizim şahidimiz. K'dir, mamul, uhassiledir. Fetha ise nedir? İrab, yani etkileşimin alameti olarak ortaya çıkıyor. Peki geldik ve rabi'u izen. Ve rabi'u izen, izendir. Yani o zaman şöyle şöyle olacak manasına geliyor. Nahvu kavlike, senin şu sözün gibi, izen tedhulel cennete. O zaman cennete gireceksin. Ha demek ki bir şey var, bir şeye karşılık var burada. Limen kâle, şunu diyen kimseye sen söylüyorsun. Ne? Uti'ullâhe Teala, Allah'a itaat ediyorum. Sen de diyorsun ki o zaman cennete gireceksin. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? İzen tedhulede amil izen, mamul tedhule, irab fetha diyoruz arkadaşlar. Peki cümle analizi. Şimdi biz bir cümle analizi yapacağız. Siz de ister istemez bu kelimelerin artık nasıl bir şey olduğunu öğrendiniz. Hangi harekeleri aldığını, hangi manalara geldiğini vesaire öğrendiniz az çok. Şimdi ben bir efendime söyleyeyim bu zamana kadar gördüğünüz şekliyle şöyle bir ne yapacağız arkadaşlar? Bir analiz yapacağız. Ardından da size bir ödev vereceğiz. Aşağıdaki üç cümlenin analizini yapınız diyeceğiz. Siz de o cümlelerin analizini yaparak buraya geleceksiniz inşallah. Peki biz yapalım. Uhibbu, severim. En uti'allâhe Teala. Allah'a itaat etmeyi severim. Şimdi burada kaç tane amil var? Birincisi arkadaşlar, fiiller hep amildir. Bunu bir kenara not alın. Gelecek zaten bu. Bu kitapta yine. Bütün fiiller amildir. Fiil gördün mü oraya amili yapıştıracaksın. Demek ki birinci amilimiz uhibbu, severim. İkinci amilimiz nedir? Gördüğümüz endir. Üçüncü amilimiz nedir? Uti'adır. İtaat etmeyi diyoruz. Dolayısıyla bu da amildir. Fiil olduğu için. Üç tane amilimiz var. Peki mamulümüze girersek gördüğümüz mamuller içerisinde bir tane var. Burada tabii görmediğimiz mamuller de var ama şu an gördüğümüzün bir tanesi var. Uti'a. Uti'a'nın irabı arkadaşlar yaparken görev, mahal, alamet, yani bir kelimenin irabını yapacaksak, çözümlemesini yapacaksak mutlaka bunu söylememiz gerekiyor. Görev, mahal, alamet. Görev nedir? En alan ifade. Fiili muzari, enli gelen fiili muzari bitti. Fiili muzaridir, en alan ifadedir. En almasıdır görevi. Mahalli nedir? En ne eder? Nasb ederdi. Bu da mansup olur. Alameti neydi? Fethaydı. İnşallah sizler de şu izen tedhulel cennete ifadesiyle izen tedhulel cennete ifadesiyle uhibbu tulel umri ke yuhassilel ilme ifadesinin tahlilini yapın inşallah. Yani normalde kaç amil, bakın şurada ödevimizi verelim. Kaç amil, kaç mamul ve mamullerin irabı neler, bunları göreceğiz. Görev, mahal, alamet olarak bunları yazacaksınız inşallah. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin cümleten. Esselamu aleyküm. Kapatmadan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sorularınız olursa mutlaka yorum olarak da yazın. Sorularınızı oradan cevaplamaya çalışırız inşallah. Cümleten esselamu aleyküm. Dersle alakalı sorularınızı oradan yazın. Hadi selamu aleyküm.